Merhaba arkadaşlar, Pokemon Unite'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Charizard'la oynuyoruz. Elimizden geldiğince iyi bir skor çıkarmaya çalışacağız. Hedefim 10 üzeri, 10 kill üzeri yani. Charizard'la da bu kill'i almak gerçekten bayağı bir kolay. Hatta oyuna yeni başlayanlar varsa oyunun başında Charizard ücretsiz olduğu için lig atlamak için gerçekten en ideal Pokemon diyebilirim. Birazcık eliniz MOBA oyunlarına aşina ise rahat bir şekilde lig atlayabilirsiniz. Aksi takdirde güzel bir Pokemon'unuz olsa bile Gengar gibi hiçbir kill almadan düşük bir skorla da oyunu tamamlayabilirsiniz. Bu yüzden Pokemon'lara aşina olmanız lazım. YouTube'da birçok kişi bu oyun hakkında en ideal Pokemon, işte bu Pokemon'la cirit olarak, yani kritikal bir vuruş olarak bir build dizilimi veriyor. Bu şekilde diyor, üstünüzde yok. Fakat hatalı. Herkes onun gibi oynayamayabilir. Yani adam hem güzel bir build diziyor hem de iyi oyuncu. Dolayısıyla tabii ki skor kaçınılmaz oluyor. Bu yüzden bunları yapmak yerine oyunda en alternatif olarak, en ideal olarak daha doğrusu vur kaç taktiği birazcık yapıp biraz da kasılma yönünde ilerlemeniz lazım. Hızlıca level almanız lazım. Ne kadar evrim geçirmiş bir Pokemon'sa o kadar güçlü oluyorsunuz biliyorsunuz. Charmander'la dövüşmek farklı bir avantajken Charmeleon'la daha da üst seviye bir avantaj elde ediyorsunuz. Dolayısıyla ilk halindense ikinci evrilmiş halini kullanmak her zaman daha avantajlı. Bu da çok efor istemiyor gerçekten. Birkaç mob keserek gördüğünüz gibi Charmeleon olabiliyorum. Veya elinizde hangi Pokemon varsa. Yakın çatışmalara girmektense hemen ikinci evriminizi tamamlayıp saldırmak daha mantıklı. Böyle arada çimleri de yoklamanız lazım tabii ki. Bir de kendinize çok güvenmiyorsanız, yani yeniyseniz oyunda damage yani atak yeteneklerindense yavaşlatma yeteneklerini tercih edin.
Ve her zaman yanınızda bir Pokemon olmasına dikkat edin. Bir arkadaş olsun en azından yanınızda. Ve de yüksek skor elde etmek için arkadaşlarınızın atak yaptığı kişilere de en aşağı bir kez vurabilirsiniz. Bir kez bile vursanız bu asist sayılıyor. Ve asistler de sizin sonucunuzu etkiliyor. Hemen hemen asistle kill aynı değerde. Dolayısıyla MVP olmuş oluyorsunuz. Daha yüksek puan almış oluyorsunuz. Yıldız sistemini daha çabuk tamamlayıp çift yıldız alma yolunda daha hızlı adım atmış oluyorsunuz. Bazen soruyorlar arkadaşlar. Yani oyunları oynarken gerçekten sakin oynadığımı biliyorsunuz. Hiç mi gülmüyorsun falan şeyleri oluyor. Tabii ki gülüyorum. Nasıl gülüyorum? YouTube'u açıyorum. Trendlere bakıyorum. Oyun kategorisine geçiyorum. Hepsinin o ağzı açık sıfatlarını gördüğüm zaman gerçekten bayağı bir gülüyorum gerçekten. Sanki bir taraflarına roket kaçmış gibi. Hepsi de aynı tipleme. Yani inanmayan varsa bir girsin baksın. Sadece bir kere baksın. Trendlere girsin. Oyun kategorisine geçsin. Hepsinin sıfatı aynı. Ağzı açık bir karış. Yumruğunu sokmaya çalışıyorlar. Artık neyi başarmaya çalışıyorlarsa. Bunları izleyip gerçekten bayağı bir eğleniyorum. Tabii ki videolara kesinlikle girmiyorum. Kapak resimlerine bakmak zaten beni yeterince eğlendiriyor. Bu arada son evrimi de geçirmek üzereyiz. Charizard'a dönüştük. Charizard ağır bir Pokemon fakat aşırı derecede güçlü. Mimi'yi bir uçuralım. Bu arada ne zaman bu ultiyi kullansam elim diğer yeteneklere gidiyor. Halbuki kısa bir süreliğine onlar kullanılmıyor. Fakat daha güçlü bir pasif vuruş elde ediyorsunuz. Biraz geriye çekilelim. Yalnız güzel bir şekilde ilerliyoruz. Muhtemelen MVP olmamıza kimse mani olamayacak. Hemen canımızı yenileyelim. Bu arada burada ultimiz olsaydı güzel kill çıkartırdık. Fakat yine de biz aldık.
Hem de hiç ölmedik arkadaşlar buraya kadar. Bu arada 2'de 2 yaptık. Hiç ölmeden buraya kadar gelebildik. Yani bu oyunda da öyle hiç ölmemek biraz güzel bir şey. Ama ölseniz bile bu skora yansımıyor. Finalde ölüm sayısı olarak bir şey belirtmiyor yani. Bir asist olarak bir de öldürme olarak. Kill ve asist olarak gösteriyor skorlarda. Dolayısıyla çok ölen bir kişi edit yapıp hiç ölmemiş gibi bile gösterebilir. O da değişik bir konu. Küçük küçük kırpmalarla bunu yapmak mümkün. Biraz gerilerden oynamamız lazım. Dediğim gibi Charizard biraz ağır bir Pokemon. Ama ulti şöyle dolarsa orayı tarumar edebiliriz. Ve %100. Yani buradan kurtulabilirsek helal olsun, ne diyeyim. Evet, şu bir. Görüyorsunuz arkadaşlar, canım ne kadar düşüktü. Buna rağmen alt edebildik onları. 2'de 2 yaptık. 3'te 3 arkadaşlar. Şu an Mobile Legends olsaydık manyak diye bağırırdı kadın. Ya da durdurulamıyor muydu? Tam aklıma gelmedi şu anda. Bayağıdır Mobile Legends'te oynamıyoruz. Fakat Mobile Legends'te bayağı iyi YouTuber'lar olduğu için bizim videolar dikkat çekmemiş olabilir. Bu normal bir şey. Fakat YouTube'da dikkat ettiğim kadarıyla kendi kanalımda Shellfire oyunu Pokemon'dan daha çok sevilmiş. Bunu fark ettim. 1000 beğeni gelirse onunla ilgili ikinci videoyu çekeceğim demiştim. 1000'i bayağı bir geçmiş. Muhtemelen bu videodan sonra da bir Shellfire oyunu gelecek. Onun da bir Battle Royale modu varmış fakat ben göremedim. Daha doğrusu var ama kullanılmıyor. Belirli bir saatler yazıyor üzerinde. Artık o saatler üzerinde mi kullanılıyor? Ya da başka bir şey var da ben bilmiyorum. Emin olamadım. Ama onu bir araştıracağım. Şu Zapdos'un burası kadar coşkulu bir yer herhalde bu oyun içinde yok.
Bu arada arkadaşlar gerçekten bayağı iyi skorlar çıkardık. Arda arda ikili, arda arda üçlü killer alabildik.
What a goal!
Şu saatten sonra da herhalde başkası MVP olmaz diye düşünüyorum.
You're on fire!
Bu Pokemon biraz riskli. Biraz geriye çekilelim. Allah'tan yardıma geldiler. Yine de aldık Pokemon'u. Buna ne oldu acaba? Bağlantısı mı koptu? Tam emin değilim ama sabit yalı kazığı gibi duruyor orada. Şöyle etrafa bakalım. Base'de falan kişi var mı? Bu arada şu oyunda ne aksilik ki sadece herhalde bir ya da iki defa 15 levele yükselebildim. Genelde 15 level olmadan süre bitiyor. Oyun bitiyor yani. Ya da teslim oluyorlar. Bir şansım yaver gitmedi diyeyim. Ama oyunumuz burada sona eriyor. Güzel yine bir skor çıkardık buradan.
3, 2, 1. Time's up.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ezici bir üstünlükle oyunu kazandık. 14 kill, 4 asistimiz var. Tabi hiç ölmedik. Gerçi ölsek bile yazmıyor. Oyunu MVP olarak tamamlamış olduk. Ve çift yıldız aldık tabii ki. Gerçekten güzel oyundu. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.